Herkese merhaba, ben Öykü. Bu bir doğum günü vlogu. Çünkü iyi ki doğdum, gördün mü yirmi dokuz oldum. Son yirmili yaşım, yirmi dokuz yaşım için şu an yola çıktık. Dubai'deki evimizden bir saat, bir buçuk saat yolculuk yapıp Ras Al Khaimah eyaletine mi denir? Emirliğine gidiyoruz. Burada Ritz-Carlton'da özel havuzu olan çölde bir villada kalacağız. Ve bununla başlayan üç gün üç gece sürecek sürprizler, partiler, bir sürü bir sürü planlarımız. Ee, bu pandemi sürecinde evde kaldıktan sonra sanırım bir kutlamayı e, kapı gıcırtısına oynamak derler ya, öyle oldu. Doğum günü oldu ve böyle bir örgütlendik arkadaşlar birlikte. Güzel bir kutlama yapacağız. Yanımda hayat arkadaşım, bir tanem, sevgilim, aşkım, yum yum.
Ve şoförüm.
<laughs> Ve şimdi e, yola çıktık, gidiyoruz. Hadi bakalım otele girişte bizi neler bekliyor olacak. Öleceğim heyecandan. dört aydır hiç seyahat etmedik. dört ay ve bu benim işim yani. Yaptığım şey bu. Çok konuşuyorum. Hoşça kalın. <laughs> Böyle otelin içerisinde büyük bir tesis olduğu için golf arabalarıyla geziyorsunuz sanırım. Şu tarafta e, kahvaltı yeri varmış hemen resepsiyondan çıktıktan sonra. Şimdi koşa koşa rahatlamaya, masaja. Bu şahane spa deneyiminin ardından, yani böyle çeşit çeşit e, kokularla dolu muhteşem saunalar, buhar odaları hepsi çok güzeldi. Havuzdaki masaj da çok güzeldi. O yüzden bu mükemmel deneyimden sonra artık masaja gitme zamanı. Spa ile ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Pamuk oldum.
<laughs> Şimdi size spa odamızı, daha doğrusu masaj odamızı da göstermek istiyorum. Şöyle bayağı cennetten çıkmış huzur ve huşu dolu bir yer kendisi. Arkadaşlar masaj efsaneydi. Ama aynı zamanda o kadar tatlılar ki şu an görünmüyor gerçi bu, dur size göstermeye çalışacağım. Umur, şuranın şeyini, perdesini açar mısın iki dakika? O kadar tatlılar ki masajdan sonra bana happy birthday O Q, O Q <laughs> Öykü diyemiyorlar, böyle diyorlar. Makaronlu bir pasta getirmişler, bayıldım. Masaj da efsaneydi. Otelimiz tam olarak çölün ortasında yer alıyor. Ama ortalıkta çok tatlı tatlı da kuşlar uçuşuyor. Sanırım böyle complimentary, zaten paketimize dahil olan, biz hem sabah kahvaltısı hem akşam yemeği şeklinde ayırtmıştık. Aktiviteler de var. Yani bayağı şu an için memnunuz. Şimdi şu arabalara atlayıp villamıza gidiyoruz.
Ve şimdi Ritz-Carlton'daki müthiş villamıza geldik.
Efsane bir odadayız. Size odamızın kapılarını açıyorum. Hadi gelin birlikte gezelim. Evet, biz şimdi havuzlu villada kalıyoruz. Kendimize ait bir havuzumuz var. Burada aynı zamanda çadırı olan, çadırına ait havuzu olan odalar da var. Ama bu odaya bayıldım. Gelin önce banyodan başlayalım. Çünkü kendisi resmen bir oda büyüklüğünde. <laughs> Şey, bizim bir artı bir evin salonu herhalde bu kadar falan değil mi?
Bence anca yani, evet.
<laughs>
Çok güzel.
Şöyle bir banyo. Zaten ben ileride biz Umur'la böyle tropik bir yerde yaşamayı çok istiyoruz. Eğer olur da böyle Bali'de orada burada bir villa yapacak olursak mutlaka iki tane böyle şey <laughs> olsun.
Ben kesinlikle bu kadar büyük bir banyo isterim yalnız, onu söyleyeyim.
Şuraları da göstereyim hemen hızlıca. Burada da yine böyle ayrı bir duş ve burada da tuvalet var. Sonra oda devam ettiğinde bu antrede kapıdan girdiğinizde bayağı bir dolap, işte bagajlar için bir şeyler falan var. Artık bu standart olduğu için geçiyorum <laughs> ve size asıl odaya çağırıyorum. Önce güzel bir bar yapmışlar buraya. Bayağı çok seçenek var yani.
Bu arada celebiğini gözden kaçırmadım Öykü. Bunu yiyeceğim. Haberin olsun.
Ona göz dikilmiş, o net zaten.
Kesinlikle.
Çok tatlılar. Masajda bana pasta verdiler. Burada videosu yok onun. Masaj bitti. Ee, bir anda böyle gelip küçük pastayla Happy Birthday O Q yazmışlar. Çünkü öykü diyemiyorlar. O Q diye okuyorlar onu. Sonrasında hediye falan verdiler. Bir odaya geldim. Bir de burada pasta var. O yüzden gerçekten tüm Ritz-Carlton ekibi olarak çok iyi bir iş yapmışlar.
Ama bu sefer ismini doğru yazmışlar sağ olsun.
Evet, bu sefer doğru yazmışlar. Bu sefer kesin çünkü
Şuraları bir detayları çekelim Öykü. Bak girişte sol tarafta sizi böyle bir e, ne derler kanepe gibi, sofa gibi bir şey bekliyor. Burada hemen isterseniz işte oturup soyunup dökünebiliyorsunuz. Burada müthiş bir yatak.
kocaman. Evet, bayağı bir king bir yatak var.
Tam aynen öyle. Tam şeyin ortasında. Bu arada tavan detayı şu anda dikkatimi çekti.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Tavanımız çadırımsı, böyle güzel bir otağı tadında, kıvamında.
Evet.
Yataktan kalktığınız gibi karşınızda hemen dur, oraya gitmeyeceğiz hemen. Önce dur.
Bir oturma odası var.
Önce evet bir oturma odası, televizyon, işte çalışma masası, yine çok güzel bir sofa. Ee, burayı güzel bir alan yapmışlar. Yani güzel bir lounge alanı gibi olmuş. Ondan sonra işte evet Öykü sendeyiz şimdi.
Bu müthiş sıcak havada gerçekten
<laughs> on altı Temmuz doğum günümü çölde yüzerek kutluyoruz. Evet, bu videonun başlığı bu olsun mu? Bence olabilir gerçekten.
bence olsun. Olsun.
Ee, şöyle Wings gibi havuza müze gireceğiz. Bu arada sıcak olabilir ama burada böyle güzel otellerde, tesislerde havuzlar soğutuluyor. O yüzden su buz gibi. Yani girdiğinizde sıcağı hissetmiyorsunuz.
Hı hı.
Ve kuşlar misafirlerimiz olacak anladığım kadarıyla. Böyle bir hiçliğe bakıyoruz.
Resmen çöle bakan bir havuzumuz var.
O zaman oda turumuzu bitirdiğimize göre
Düşüyormuşum. <laughs>
İyi ki doğdum. Dın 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 dın. İyi ki yum yumu buldum.
Gördün mü yirmi dokuz o?
Ay, iyi ki seni buldum.
<laughs> Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum. Woo! Bebeğimin bana doğum günü hediyesi. Tatlım ya. Şampanyamız burada patlatılmayı bekliyor. Aslında bunu patlatmadan da içeriz, çok güzel. Bu da bu seneki yirmi dokuz yaşımın doğum günü hediyesi. Çok severek takacağım. Yum. Keyfin yerinde mi?
Müthiş.
Bakıyorum kuşlar sana eşlik ediyor.
Onlarla yüzmek bir onur.
<laughs> Şarabımız, atıştırmalığımız, tabii ki flamingolarımız. Evet, onları suya alalım. Lütfen piste alalım. Bebişleri piste alalım.
Bunlar küçük flamingolar.
Evet.
Büyüğü de iki gün sonra.
<laughs>
<laughs>
Çünkü bu da bunun o zaman spoilerı olsun videoda. Ee, iki gün sonra arkadaşlarımızla da büyük bir ev partisi yapıyoruz. Yine böyle jacuzziler bilmem neler. Bayağı eğlenceli olacak.
İyi ki doğdun bebeğim.
İyi ki doğdum. İyi ki seni buldum. Şimdi bir tane golf arabası çağırdık. Bizi alıyor. Gidiyoruz kahvaltıya. Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra geliyoruz. Biraz daha havuz keyfi yapıyoruz. Ve sonra Ras Al Khaimah'tan ayrılıp evimiz Dubai'ye dönüyoruz. Kahvaltımız geldi. Al Wadi Breakfast söyledik. Böyle hepsi vardı içerisinde. Humusu, işte kahvaltılık malzemeleri, garlic labnesi, meyvesi. Buna bir de egg benedict, French toast ve e, waffle gelecek efendim.
Günaydın. Aşırı heyecanlı olduğum bir sabahtan günaydın. Çünkü doğum günü aktivitelerim devam ederken son yirmi dokuzuncu yaşım, son yirmili yaşımın hediyesi olarak kendime skydiving aldım. Bugün uçaktan atlayacağım. Öleceğim heyecandan. Heyecandan öleceğim, öleceğim, öleceğim. Neyse çok uykuda uyuyamadım yani böyle. Korkmuyorum bu arada. Çok mutluyum, çok istiyorum. Gidip kendimi koşa koşa o kapıdan aşağı atacağım diye planlıyorum. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Saçlarımı ördüm. Böyle yarım kol tişört giymek gerekiyormuş. Giydim. Hani omuzları kapatsın diye. Tight giydim. Spor ayakkabımı giydim. Gidiyorum. Sabah süzüleceğim şu an ben havada ya. Sabah saat altıya geliyor. Of çok konuşuyorum. Hadi öptüm. Gidiyorum ben. Bye bye. Skydive Dubai'de yapıyoruz bunu. Ee, buranın zaten dünyanın en ünlü yerlerinden biri bu skydiving yapmak için, uçaktan atlamak için. Ve güneş henüz daha yeni doğuyor. İçeri gireceğiz. Tahminimce şurada bir yerde eğitim alacağız. Bu arada manzaramız da bu. Ondan sonra bizi uçağa bindirecekler. Tepeye çıkartacaklar. Sonra oradan güm. İçeri girdik şu kapıdan. Burada e, kalan ödememizi yaptık. Daha öncesinde yaparken burada bir avans veriyorsunuz, ön ödeme veriyorsunuz. Sonra burada tamamı. Biz yaz fırsatına ayarlandığımız için hem indirimli fiyattan yapılıyor hem de Instagram videosu fotoğrafları dahil oluyor. Sonra şuradaki shop bölümüne gittik ve bize bir tane şapka hediye ettiler. Şimdi burada bekleyip kafesinde bir şeyler içeceğiz. Çünkü seansınız geldiği zaman gitmeniz gerekiyor. Ben saat işte altı buçuk seansındayım. Şu anki sezonda beş buçuk, beş kırk beş, altı, altı kırk beş seansları var. Ve bu alanda gördüğünüz eğitim alacağız tandeme dair. Sonra hocalarımızla birlikte şu kapıdan çıkıp uçağa gidiyoruz ve gökyüzünde süzülmeye başlıyoruz. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama arkamdaki insanlar atladılar şu an. Atlayıp iniyorlar ve inen herkes çok mutlu. Demek ki bir problem olmamalı diye düşünüyorum. Evet gençler, heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
En çok kim korkacak bakalım. Dördümüz birlikte atlıyoruz. En çok çığlık atanı e, öğleden sonra havuzda boğacağız.
Ben ilk atlarım. Muhtemelen ben korkacağım.
<laughs> Sıcağı sıcağına e, söylüyorum ki hayatımda yaşadığım en iyi deneyimlerden biriydi. Uçaktan serbest atladım. Muhteşem hissettim. Çünkü düştüğüm o süre boyunca, ki benim en çok zevk aldığım uçaktan atlama anı da değil, düşme anıydı. Hiçbir şey hisset, hiçbir şey düşünmedim. Yani sadece böyle çok özgür hissettim. Hiçbir korkum yokmuş gibi hissettim. Sonra e, paraşüt açıldı ve süzülürken de o mavilikte, manzarada gitmek muhteşemdi, onu izlemek. Eğitimini alıp kendim yapmaya karar verdim. Çünkü bu deneyimi defalarca, defalarca, defalarca kez yaşamak istiyorum. Kapıdan içeri girdiğinizde şöyle bir masa var. Bayağı aile boyu bir koltuk. Burası doğum günü köşesi. Ve manzaramızı göstereyim. Böyle yeşile, maviye ve denize bakan bir manzaramız var. Şöyle bir keyif koltuğu. Devam ettiğimizde burada gece boyunca bol bol müzik olacak. Burada tabii içki dolu bir dolabımız var. Mutfak ve merdivenlerden yukarı çıktığımızda da üç tane yatak odası var yukarıda.
İyi ki doğdun Öykü. İyi ki doğdun arkadaşım. İyi ki doğdun yoldaşım.
İyi ki doğdun.
Ya iyi ki doğdun.
Sen de söyle, ben de söyleyeyim ya.
Benim bestemi biliyorsun ki sen. Ay suya alışınca çok güzelmiş.
Girince alışıyorsun, gel.
Aynen. Çok güzel, gelsenize.